Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, bir oyun videosu yok. Daha doğrusu bugün iki video da gelebilir. Önce oyun videosu, sonra bu. Bugün donanım tanıtımlarının ilk bölümüne başlayacağız. Yani donanım dediğim işte klavye olur, laptop, mouse, o şekilde benim elimden gelip alabildiğim kadarıyla diyeyim size. Kendi kullandığım donanımları vesaire elimden geldiğince tanıtacağım. Bu e, ilk videomuz donanımlarda kulaklığım olacak. Sizin her zaman gördüğünüz o kamerada parlayan ışıl ışıl olan kulaklığım. Kendisi şu şekilde Rampage Stormy yedi nokta bir bir kulaklık. Bu yedi nokta bir olması oyunlarda iyi ve daha net bir şekilde ses algılamamızı sağlamasıdır. Ve bu kulaklıkta çok iyi ses veriyor. Şimdi bu şekilde sizlere bir ufaktan bir tanıtalım. Evet gençler, şimdi kulaklığımızı yavaştan tanıtalım. İlk başta kablosu. Kablosunu görüyorsunuz. Şu şekilde, telefon netlerse bir saniye. Her neyse gençler, şuradan gösterelim. Kulaklığın kablosu U S B çıkışlı. U S B'den yani direkt bilgisayara uyumlu, öyle söyleyeyim sizlere. Kablosu da sert bir plastikten yapılmış ve böyle simli. Ve çok iyi bir kablosu var. Hani şu an ne kopma ne şey yaşadım. Biliyorsunuz ki zaten kulaklığı aldığımdan beri sizlere video çekiyorum kulaklıkta. Şimdi ikinci bölgesi kulaklığımızın, bu arada kolonyamız da burada. Kulaklığımızın ikinci bölgesi ise şey, mikrofonu. Mikrofonu sabit değil gençler. Diğer kulaklıklar gibi şu şekilde oynatabiliyorsunuz. Oynaması da bu şekilde, kıvrılması sizin istediğinize bağlı, kullanabilmeniz için çok iyi. Ve şundan sabit durması sizin için sıkıntı. Mesela bir acil bir işiniz çıkıyor. Kulaklığı şu şekilde bırakıyorsunuz ve sabit olan kısım zedelenebilir. Ama bunda öyle bir seçenek, yani bu şekil yok. İkinci yeri de tanıttığımıza göre üçüncü yeri şu kulak yanakları, öyle söyleyelim sizlere. Bu arada arkadaş, arkadan çok kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Kulak yanakları çok yumuşak. Şu şekilde elimizle de gösterelim. Gördüğünüz gibi hani fazla bir basınç uygulamadan hemen şey oluyor. Bu kulaklar, kulak yerleri büyük ihtimalle deri, derim trak yani derimsi, öyle söyleyeyim sizlere. Ve çok rahat, hani kulağınızı ağrıtmıyor. Şu kulak içinizde, şurası da yani içi direkt oturuyor hani kulağınızın içine, hiçbir şekilde ağrı yok. Üçüncü kısım şurası, kafanızı ne deniyordu buna? Kafa yastığı tarzı bir şey herhalde. Tam adını hatırlamadım şimdi. Hatırlayamadım. Burada güzel bir Rampage logosu ve yazısı var. Şöyle döndürelim kulaklığımızı. Gördüğünüz üzere Rampage logosu ve yazımız var. Ve hani bu da derimsi, deri tarzı. Yani çok rahat. Ayrıyetten şu şekilde de gördüğünüz gibi bir lastikli Kafanıza göre tam oturuyor. Hemen onun üstünde daha fazla gerilmesin diye şu şekilde demirleri var. Evet, gördüğünüz gibi bu demir de şu şekilde, bu kafalığımız fazla yukarı gitmesin ve kopmasın diye yan tarafında demirin Game ne yazıyormuş bakalım? Gain Hop Hons yazıyor yan tarafında ise. Ve hani demiri de bayağı sağlam şu şekilde. Hiçbir yamulma falan olmuyor. Bu kulaklığın fiyatı ben aldığım zaman yüz elli liraydı. yüz elli küsur liraydı. Ama şimdi baktığımda ise kulaklık iki yüz yirmi iki liraya çıkmış. Çok büyük bir fark var arasında. Dilerseniz bir de ışıklarını takalım. Hemen şu şekilde. Şuraya. Bu arada ben de çift monitör kullanıyorum. Evet. Bakın şunu göstermek istiyorum size. Şu kamerayı şöyle tutalım. Şimdi çıkarttığımızda kapalı gördüğünüz gibi. Taktığımızda ise renkler ilk başta teker teker yanıp şöyle daha sonra daire çiziyormuş gibi bir şey var, efekti var. Gene yanında Rampage logosu ve çok güzel bir ışık süzmesi mi diyeyim artık buna ne? Çok güzel olmuş R G B'leri de. Daha sonra şurada mikrofonumuzda bir turuncu ışığımız var. Siz bu ışığı çok görüyorsunuz. Hatta Doğukan abi falan bunları <laughs> şikayet etti çok fazla ışık vuruyor diye. Ama yapacak bir şey yok. Bu kulaklığın driver'ı yok gençler. Ben size açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bakmak isteyen de oradan bakabilir. Kulaklığımız bu şekilde. Valla ben memnunum. Güzel bir kulaklık. Size de tavsiye ederim. Hem rahat hem hoş. Önceden videosunu çekemedim bazı nedenlerden dolayı. O yüzden şimdi çekiyorum. Fiyatı da bayağı artmış. Yani kulaklığımız bu şekilde. Gördünüz. Beni izlemeye devam edin. Farklı donanım videoları, farklı oyun videoları, farklı seriler her zaman gelmeye devam edecek. Bazen birkaç gün video atamıyorum. Çünkü sıkıntılar oluyor internette. Hem stok video hem video yükleme tarzındayken. Ondan dolayı videolarda birkaç gün geç gelebiliyor bazen. Kusura bakmayın. Beni tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.